آمين صدق الله العظيم بلغ رسوله النبي الكريم فنحن على ما قال خالقنا ورازقنا من الشاهدين الشاكرين بقلب سليم اللهم انفعنا بعد فينا في الحمد يا رب العالمين استغفر الله الحي القيوم حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت ابدا وتفارق عن لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Bugün sıralı dersimiz Ma'un suresine geldi. Ma'un sure-i celle-i yedi veya altı ayettir. Mekke-i mükerremede inmiştir. allah Teala ve Tekaddes Hazretleri bu sure-i celle-i düşmanlarının sevmediği ve razı olmadığı hallerini, huylarını beyan ediyor. Niçin? o hallerde uzak olalım Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de Rabbül Alemin sevdiklerini ve sevmediklerini ve bunların hallerini, vasıflarının özelliklerini açıklayarak bizleri sevdiği ve razı olduğu kullara uymaya, sevmediği, razı olmadığı kulların kuyularında uzaklaşmaya davet ediyor. Kur'an için dinleniliyor? manaları anlaşılsın, muktezasınca amel edilsin. İşte şimdi burada söylenecek haller, Rabbimizin sevmediği haller. Niye anlatıyor bunları? Siz de böyle olmayın, belayı bulmayın. Düşmanlarıma benzemeyin. Bunların tersini yapın, dostlarıma benzeyin. Evet. Ebu Cehil aleyhillâneh. Bir yetim çocuğun vasisiydi. Vasi demek işte babası ölene zaten yetim diyorlar. Onun babasının yerine çocuğa bakacak. Çocuğun malına el koymuş. Yetim çocuğun her şeyi ona kalmış. Babası ölmekle çocuğa o sahip çıkmış. Tabii çocuğun malına mülküne el koymuş. Bu sabi yavru yetim aklı kesecek, yürüyecek çağa gelmiş. Çırıl çıplak. Üstünde bir şey yok, başında bir şey yok, bakan yok, eden yok. Ebu Cehil yetimin mallarını yiyor. Geldi bu çırılçıplak vaziyette Ebu Cehil'e dedi ki benim malımdan diyor, ver bana. Senin malımdan ver demiyor zaten. Benim malımdan ver bana, babamın malı. İşliyor. Bu melun, çocuğu, öyle bir defetti çocuğu ki, yani koldu çocuğu, son derece böyle defol git sana bir şey vermem geçen miraç dersinde hatırlayacaksınız yetim malı yiyenlerin halleri okundu. çocuk ümidini kesti e ne yapacak küçücük çocuk bu pis herif böyle Mekke'nin ağası bağırıp kovduktan sonra bu çocuk ondan nasıl hak alacak Allah alacak onun hakkını ondan imza. bu çocuğu kim sahip çıkar? Ebu Cehil'in karşısına çıkar. Ama Rabbimiz her şeyi görüyor. Ne buyuruyor? Estağfirullah. اِنَّ الَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ اَمْوَالَ الْيَتَامَى قُلْ مَنْ اِنَّمَا يَأْكُلُونَ ف۪ي Haksız yere yetim malları yiyenler. Karınlarına ateş dolduruyorlar. Yakında cehenneme ateşe girecekler. Çocuğu kovuyor. Çocuk ümidini kesiyor. Öyle giderken bu melun Kureyş'in ekabilleri var. Dinsiz gavurları. Ebu Cehil'in arkadaşları onlar da çocukla alay ediyorlar. Diyorlar ki git Muhammed'e de o versin sana sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yetimlere bakar, miskinlere bakar, fakir bu karaya el açar, kucak açar, kimseyi reddetmez. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem halbuki zengin de değildi. Fakat mübarek tabi, sefi, cömert, Halim, kerim, çok kıymetli insan olduğu için kapısından da boş dönen olmazdı. Onun için o ağalar kodamanlar o çocuklar alay ediyorlar, efendimizden de alay ediyorlar. Diyorlar sen git Muhammed'e söyle ki o senin işine baksın. Sallallahu aleyhi ve sellem o sana şefaat etsin, o aracı olsun da Ebu Cehil'den malını alırsın belki diyorlar yani alay ediyorlar. Çocuklar da efendimizden de dalga geçiyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuk gitti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki böyle böyle dedi bu adam benim malımı vermiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aldı çocuğu gel bakalım dedi gitti Ebu Cehil'e Ebu Cehil kalktı çocuğun bütün malını buyur al dedi verdi çocuğa Efendimiz'i görünce kalktı ayağa. Bütün malı verdi. Ulan bu nasıl oldu şimdi bu kodamanlar şaşırdı. Geldi dediler buna ki Efendimiz gidince sen yoksa dediler dinden mi döndün buna mı uydun? Yok dedi ya ben dinden döner miyim dedi ben putları bırakır mıyım dedi ya. Ya ne yaptın dedi. Yahu dedi sağında solunda dedi iki tane böyle koca mızrak gördüm dedi. Dediğini yapmasam dedi mızraklar girecekti bana. Paşına bu Cehil. Efendimiz'e neler eder o yoksa. Ama sağda solda mızrakları görünce. Ya Allah nasıl gösteriyor Celle, Celle. Dedi o mızraklar böyle duruyorlar dedi. Dediğini yapmasam girecekler bana. Allah çok açık onlardan. Verdi çocuğun malını Allah. Im. Şimdi Rabbimiz bunun üzerine Habibine şöyle kitabı Era eyte Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Gördün mü? Efendimiz'e söylüyor. Gördün mü? Anladın mı? Ellevi o Ebu Cehil'i ki tabi sade onun hakkında indiyse herkese şamildir. Ayetler sureler bir adam hakkında, iki adam hakkında, bir millet hakkında inerse de hükümleri herkes için alır. O onun gibi yapanların hepsini içine alır. Sade Ebu Cehil yapmıyor ki bu işi. Kıyamete kadar ne Ebu Cehil'ler gelecek. Hepsini için alın. Onun için Rabbimiz ayetlerde, surelerde isim vermiyor farkındaysanız. Şu adam, şu adam diye isim vermiyor. Vasıf veriyor, vasıf. Yani şöyle yapanı gördün mü? Demek ki böyle yapanların hepsi buraya dahildir. Buyurmak için. Eva eyte gördün mü anladın mı? Elledi. O tabi o Ebu Cehil ama onun gibi kim var ise? Yükenli bu. Yalanlıyor. Neyi? Bir din. Dini mübin İslam'ı yalanlıyor. Ceza gününü yalanlıyor. Din ceza manasına da gelir, İslam manasına da gelir. Maliki yevmiddin. Fatiha'da. Ne demek Maliki Ceza gününün sahibi. Din ceza demek. Yükezdi bu bitti. Ne İslam kabul eder, ne din kabul eder, ne ahiret, <laughs> ne mahşer bir şey kabul eder. Fedalike, işte o dinsiz var ya, elledi öyle bir kimsedir ki o, yeddür. Men ediyor, Def ediyor, kovuyor. Kimi? El-Yetîn. Yetimi kovuyor. Allah Allah! Bu yetim kovmak edeme gayrı. Hem de son derece kovuyor. Hem de kendi malını artık çocuk istiyor, kendi malından kovuyor onu. Nerede kaldı ki? Yetim gelse sana, değil babasının malı olmasın sen de. kendi malından vermem lazım gelirken, çocuğun malını vermiyorsun. Babasının malını vermiyor ona. Allah onun babasını almış, toprakların altında çürütmüş seni de imtihan ediyor bakalım bakacak mısın ona bakmayacak mısın ona e sen bu imtihanı kaybediyorsun